Yarınki ihale çok önemli. Eksik bir şey kalmamalı. Bunlar tamam. Simge de diğer dosyaları tamamlamak üzere. Şu yurt dışı ayağında hallettik mi kimse bizi tutamaz.
Biliyor musun? Hülya'nın ölümünden beri işten başka bir şey düşünmez oldun.
Bilmem. Öyle mi?
Tabii. Koç, Sabancı, Gates ama Hakan Gates. Günde 4 saat uyuyorsun, farkında mısın?
Çalışınca kafam dağılıyor.
İyi de çocuklara ve kendine hiç zaman ayırmıyorsun.
Doğru söylüyorsun. Çoğu zaman döndüğümde çocuklar uyumuş oluyor. Bazen hafta sonları bile göremiyorum onları.
Ya bak. Ayrıca Simge'yi de boşluyorsun.
Sürekli bir aradayız zaten.
İyi de ya işte ya çocuklarla birliktesiniz. Baş başa bir şey yapmıyorsunuz ki. Mesela ne bileyim en son hangi filmi gördünüz?
Yapma Volkan Allah aşkına.
Ne yapması oğlum? Kız da sana iyi dayanıyor vallahi.
Haklısın. Çok anlayışlı. Elim ayağım oldu her konuda ama...
Aması ne?
Tamam Volkan, üstüme gelme.
<laughs>
Ne bileyim. Hülya'ya hissettiğim şeyler çok farklıydı. Tamam, Simge mükemmel bir kadın ama... içimi titretmiyor. Onu görünce ayaklarım yerden kesilmiyor.
Hülya'yı hepimiz çok severdik. Ama maalesef onu kaybettik Hakan. Artık bu gerçekliği kabul etsen iyi olur.
Haklısın. Ama bilmediğin bir şey var. Ben bunu çoktan kabul ettim bile. O yüzden de Simge ile evliliğimiz tamamen bir mantık evliliği olacak.
Aşk çoğu zaman insanın kapısını bir kez çalar. Hiç olmazsa sen bunu yaşadın. Aynı adama ikinci kez denk gelmesi mucize olur zaten.
Mucizeler de masallarda olur. Öyle değil mi?
Şununla şunu belki değiştiririz.
Bu dosyada tamam.
Oo, ben kaçtım. Annem evde yemeğe bekliyor. Tel kadayıf bile yapmış. <laughs>
Zaten biz senin annen, bir de Hakan'ın makbuşu.
Ya öyle deme yenge ya. Aha.
Şaka yaptım canım.
Hakan bir şey diyor musun? Ben gidiyorum abiciğim.
Yo, sabah görüşürüz.
Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Hı hı. Hemen hemen her şey hazır.
Harikasın canım. Sinemaya gidelim mi?
Sinemaya mı?
Evet, niye şaşırdın bu kadar?
Bilmem, çocuklar?
Boş ver, Makbuş halleder.
Yani bilmiyorum, Makbuş'u biliyorsun. Her şeyi unutup duruyor. Çocuklar için endişeleniyorum. Geçen gün hava gazını açık bırakmıştı biliyorsun. Hem Özge'nin erken yatması gerek. Dün de çok geç yattı. Hafta sonunu erteleyelim bence bu sinema işini.
Nasıl istersen.
Asıl sana göstermek istediğim harika bir şey var.
Neymiş?
Şu broşüre bir baksana.
Çok güzelmiş.
Hı hı. Balayında buraya ne dersin?
Çok uzak değil mi?
Yani olabilir. Düşünürüz daha. Burada imza eksiğim yok değil mi? Çıkalım mı o zaman? Yemeği biz de yeriz.
Nişanı taktığımızdan beri çocuklar bana karşı daha beter şekerim. O yaşlı cadı da ikide bir de anneniz şöyleydi, anneniz böyleydi deyip dolduruyor çocukları.
Sen bana o kadar huzurevi broşürü toplattırdın. Göstermedin mi Hakan Bey onları?
Göstermez olur muyum şekerim? Gözüne bile soktum.
Ne diyor?
Ne diyecek? Ölen karım Hülya'nın yadigarı diyor. Çocuklarımın üzerinde çok emeği var. Biz onsuz yapamayız. O aileden biri diyor. Aman anlayacağın yanaşmıyor.
Yıllardır aynı evdeler tabii. Ana gibi olmuş onlara.
Ay ne annesi ayol. <laughs> Sonuçta bakıcı yani. Hele bir nikahı basayım. Ben o çocukları muma çevirmesini bilirim. Doğru yatılı okula. Ama her şeyden önce şu makbule cadısından kurtulmam gerek.
Ay sen evlenince patron karısı olacaksın değil mi? Aşık olmak çok güzel bir şey.
Ay ne aşkı ayol. Aşk diye bir şey yoktur güzelim. Bu dünyada sadece güç ve para var. Sen de şu Volkan konusunda elini çabuk tutmazsan kuş yuvadan uçacak.
Ay ne yapayım? Verdiğin bütün taktikleri denedim. Görmüyor bile beni. Yüzüme bile bakmıyor.
Beceriksizsin kızım. Anlaşıldı. Ben yardım etmeden bu adamı tavlayamayacaksın.
Doğru. Tavlayamayacağım. Bakmıyor bana.
Sen merak etme. Ben dörtlü bir yemek olayına girip bu konuya el atacağım artık.
Dörtlü. Süpersin.
Benimkiyle uğraşmaktan sana sıra gelmedi ki. Ama hiç merak etme. Hele bir nikahı basayım. Senin iş ondan sonra tamamdır.
Ay benim tek umudum sensin.